Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bir yatak e, döşemesinin e, montalamasını size paylaşacağım. Evet, buraya yeni yatağı serdik. Sabitleyeceğiz şimdi. Şöyle göstereyim size. E, başlarını sabitledik. Buldex civatalarla. Şöyle dört tane başına civata attık. Şimdi bu yatağı gerdireceğiz. Çektirmeyle. Sonra sabitleyeceğiz. Burayı yaptık. Şöyle göstereyim. Pürüzsüz bir şekilde düz. Buraya bakarsanız. Şimdi burayı e, çektirmeye çektirdiğimiz zaman burası da dümdüz olacak.